Unutulmaz filme imza atan Türk sinemasının dev sanatçısı Cüneyt Arkın dün gece saatlerinde rahatsızlandı. Beşiktaş Ulus'ta bulunan özel bir hastanede tedavi altına alındı. Eşi Betül Cüreklibatır ve yakınları hastaneye geldi. 85 yaşındaki oyuncu yapılan tüm müdahaleye rağmen maalesef kurtarılamadı. 1937 yılında doğan Arkın'ın asıl adı Fahrettin Cüreklibatır'dı. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanmıştı. Hekimlik yaptı. 63 yılında Artist Dergisi'nin düzenlediği sinema artisti yarışmasına girdi. Birincilik aldı ve kariyerindeki dönüm noktası Halit Refiğ ile tanışması oldu. Askerlik bitince 64'te Halit Refiğ'in Gurbet Kuşları filmiyle sinemaya adım attı ve yine oynadığı filmlerinden kareler şu anda ekranda. Hepimiz onu Malkoçoğlu, Battal Gazi gibi film serilerinden de biliyoruz. Hepimizin sevgilisiydi, hepimizin sevdiği bir sanatçıydı. Kendine özgü oyunculuğuyla yine bir ekol olmuştu, bir başka stil getirmişti Yeşilçam filmlerine. Gurbet Kuşları filminin finalindeki kavga sahnesi özellikle Arkın'ın kariyerinde çok önemli bir dönüm noktası olmuştu. Onun belki de fark edilmesinde çok kritik bir öneme sahipti. Sonra tabii duygusal, romantik, jön karakterlerini de canlandırdı. Çok beğenilen bir oyuncuydu. Halit Refiğ'in önerisiyle aksiyon filmlerine ağırlık verdi daha sonra sanat hayatında. Ve o aksiyon filmlerinde özellikle at binmesiyle, dövüş tekniklerini yine kendi çabalarıyla öğrenip oyunculuğuna çok büyük katkı sağladığını biliyoruz. Belki dünyada bu alanda ilklerden biriydi Cüneyt Arkın. Pek çok filmde dublör kullanmadan pek çok sahneyi tek başına çekmiş, yaralanmalar yaşamış zaman zaman. Surlardan atlama sahneleri olsun, yine o at, dört nal at kullandığı, bindiği sahneler olsun, yine kılıç kullanma teknikleri, dövüş teknikleri, bunlarla ilgili çok fazla kendini geliştirmişti. Dünya sinema tarihinde bile ilk olabilecek özelliklere sahipti. Tekrar edeyim, hani dublör kullanmaması çok dikkat çekiciydi. En çok aranan isimlerden biri haline gelmişti Cüneyt Arkın Yeşilçam'da. Kariyeri boyunca da hep komedi, macera, toplumsal filmler Çok farklı türlerde filmler çekti. Hepsinde de başarılı oldu. Türk halkı çok sevdi Cüneyt Arkın'ı. Son dönemlerinde de yine teknolojiyi de kullanıyordu. Sosyal medya hesapları vardı. Oralardan gençlere tavsiyelerde bulunuyordu. Babacan abi tavrıyla yeni neslinde çok sevdiği, takip ettiği, sosyal medyadan da olsa onun görüşlerine önem verdiği bir sanatçı olmuştu. İyi bir Türk milliyetçisiydi. Çok iyi bir vatanseverdi. Türk milletini seviyordu, vatanını seviyordu. Bu yönüyle de her zaman rahmetle yad edeceğiz kendisini, Cüneyt Arkın'ı. Gerçekten çok değerli bir şahsiyetti. Cüneyt Arkın sinemaya, Türk sinemasına ayrı bir renk getirmişti kuşkusuz Yeşilçam'a. Aslında dünya sinemasında da ilklerden biriydi pek çok yönüyle. Dünyayı Kurtaran Adam örneğin zamanla kült bir film haline geldi. Dünyayı Kurtaran Adam belki de teknolojinin de ilerlemesiyle sosyal medyada da hem Türkiye'de hem yurt dışında pek çok mesajlara konu olmuştu. Elden ele, dilden dile yayılmıştı oradaki sahnelerde. 80'li yıllarda Ölüm Savaşçısı, Kavga, Sürgündeki Adam, İki Başlı Dev gibi yine çok farklı aksiyon filmlerinden sonra 90'lı yıllarda polisiye dizilere de yöneldi Cüneyt Arkın. Bunlarda da yine büyük başarı elde etti. Cüneyt Arkın Türk milletinin sevdiği, saydığı, son döneminde gençlerin de çok büyük ilgi gösterdiği, çok sevilen bir sanatçıydı.
2 hafta önce haberini verdik. Sönmez Yıkılmaz'ın vefatının ardından öyle bir şey yazıp öyle bir fotoğraf koymuştu ki ben o zaman anladım Cüneyt Arkın niçin en büyük biliyor musunuz? Niçin çok büyük biliyor musunuz? Hiçbir zaman hiçbir emekçi kardeşini set çaycısından işçisinden ışıkçısına, figüranından ki en yakın dostları figüranları benim can kardeşlerim, benim ekmek arkadaşlarım dedikleri figüranından herhangi kendi sevdiceklerine kadar hiç kimseyi ötekileştirmediği, farklılaştırmadığı için her zaman, her zaman ve her zaman demokratik tavrı bir halk insanı, bir sinema insanı, bir sanatçı, entelektüelin olması gereken yerde durduğu için de Cüneyt Arkın, Cüneyt Arkın.